Evet, dün Ayşe çok gözyaşı döktü.
Çok şükür.
Ayşe ilk defa 2 gün üst üste hıçkıra hıçkıra ağlarken dün iyice artık kriz geçirdi. Çok ağladım dün. Ağlama nedeni neydi?
Abla ben sizden de ayrılmak istemiyorum. Ali'min gelmesini istiyorum.
Bizi bırak şimdi sen. Hıçkıra hıçkıra ağlama nedenin Ali'nin ben seni sevmiyorum, Esra'yı seviyorum, Esra ile evleneceğim demesi miydi?
Annen abla Esra'dan kurtarmak için. Hani Ali'min buraya gelmesini istediğim için.
Ağladın. Onun için ağladın.
Aynen abla.
Bugün niye mutlusun, ne oldu?
Bugün abla bilmiyorum, içimde bir his var. Dün Ali ile görüştüm ben.
Evet.
Ali böyle kalabalık bir yerdeydi. Sanki otogarda geliyormuş gibi. Yani öyle bir şey hissettim sanki.
Ayşe hislerim böyle diyor, yok işte konuşmalarında şifre var böyle diye diye aylar geçti ya. Vallahi aylar geçti.
Bilmiyorum, sanki böyle kalabalık bir yerde hani otogarda gibiymiş gibi geldi.
Dün de dedin ki Ali diyor ki dedin çocuklarımızın başında dur demesinin altında beni sevdiği yatıyor dedin. Hiçbir kadın bundan bunu çıkarmaz. Sen nasıl çıkardın Ayşe?
Bilmiyorum abla, telefonla böyle bir hani kalabalık bir yerdeydi. Sanki otogarda hani otogardaymış gibi, gelecekmiş gibi böyle gürültülü bir yerdeydi.
Ayşe başka bir şey sordum. Sen otogara gittin gene.
Yani bilmiyorum hani sanki ya sanki kapı açılacak Ali gelecekmiş gibi geliyor.
Ayşe.
Ya bugün ya da yarın.
Gelecek.
İnşallah vallahi.
Şimdi Ali gelince ne olacak?
Ali gelince ne olacak abla?
Ayşe. Heh.
Ya ben hani her şeyi düzelteceğime söz vereceğim. Eskileri kapatacağız, yeni tertemiz sayfa açacağız.
Ali'ye.
Aynen abla.
Peki Ali gelirse burada ne konuşacak ki sen onların sözünü vereceksin? Ne diyecek? Sana şans veriyorum mu diyecek? Bunu mu bekliyorsun?
Ben diyeceğim abla, önce ben ilk adımı ben atacağım inşallah. Yemeğe götüreceğim Ali'yi.
Tamam, farz et Ali geldi. Ne diyeceksin? İlk lafın ne olacak?
İlk onu sevdiğimi söyleyeceğim. Hatalarımdan dolayı özür dilediğimi söyleyeceğim.
Hı.
Bir daha hata yapmayacağımı söyleyeceğim.
Ne o hataların mesela?
Mesela en ufak tartışmadan dolayı karakola gidiyorduk.
Hı.
Ama hani benim yüzümden değildi, hani tartışma tek taraflı olmaz. Hani iki taraflı, ikimizin de suçu vardı.
Hı.
Ya onları düzelteceğime söz vereceğim.
Hı.
Sonra Ali benim ailemle barışacak. Sonra ben onun ailesiyle barışacağım. Yani ellerini öpmeye gideceğiz.
Hı.
Sonra aileleri bir araya getireceğiz, yemeğe götüreceğiz. Onları söyleyeceğim.
Hı. Ali ne diyecek?
Yani her şey için kısaca söz vereceğim inşallah Allah'ın izniyle.
Ali bütün bunlara ne diyecek? Peki mi diyecek?
Yani çok çabuk karar veremez. Ama yani bilmiyorum artık.
Süre mi vereceksin ona?
Ya süre vermeyeceğim abla, hani ya birkaç gün veririm ama fazla uzun süre vermem.
2 gündür burada gözyaşları sel oldu. Dostlarım da burada ağladılar. Bunların üzerine Zeynep Hanım'dan bir açıklama geldi. Ayşe'nin eski kayınvalidesi Zeynep Hanım bakın neler söyledi. İzleyelim.
Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar Seda Hanım. Ayşe orada durup durmasın Seda Hanım. Biz onu istemiyoruz. Çamaşır düzgün ütü yapmaz, yemek yapmaz, ev temizlemesini düzgün bilmez. Orada durmuş çocukları burada bekliyor. Çocuklarına annelik yapmıyor. Orada durmuş Ali'yi bekliyorum. Ali'yi beklemesin. Biz Esra'yı alacağız. Çok memnunuz biz Esra'dan. Ona Allah yolunu bahtını açık etsin. Biz onu istemiyoruz. Bir ütü yapıp düzgün yemek yapmasını bilmeyen oraya çıkmış Ali de Ali diyor. Ali'den ümidin kes. Sana Allah yolunu bahtını açık etsin. Bizimkini de açık etsin. Yeter gari. İn oradan in in. Başkalarının da hakkına girme. Herkesin hakkı, senden başka kaç tane adamlar var. Yeter onların hakkına girip durma. Çık oradan çık çık. Çocuklarına bak yeter gari Allah Allah. Yeter yeter bıktık iyice bıktık.
Yalan abla, her temizliğini ben yapıyordum. Esra gelini bakalım nasıl yapacakmış. Kayınvalideciğim, Esra gelinin iyi bir insan olsa ayrılmaz.
Ya yok, bunları anlatamıyorum. O yüzden bıraktım peşini. Ne istiyorsa konuşsun. Allah'tan bizim pakizemiz var, basıyordur. <laughs> Gereksizlere basıyordur. Uğraşamıyorum artık. Yani başka şahısları karıştırma demekten ben yoruldum.
Abla Ali mesela beni hiç kötülemedi abla hani o konuda. Ali biliyor benim temiz olduğumu.
Bunu Ali'ye sormayı unuttuk ama Ali senin sayende herkesi engellemiş. Sağ ol.
Yok şey, telefonu kapalı abla, engellememiş.
Hayır, engelledi.
Tamamen kapatmış.
Aydoğan abi açtı mı Ali telefonu yoksa engelli misin? Al abi mikrofonu. Bak Aydoğan abi ne dedi? Sabah söyledi bana. E abi.
Son konuştum, sabahleyin konuştum hanımefendiciğim.
Ha.
Ben dedi engelliyorum, seni de engelliyorum.
Bak.
Antalya'ya gitti. Ciddi söylüyorum.
Aynen Antalya'ya gittiğini ben de duydum. Dün duydum. Bir tanıdığımdan duydum.
Kimden duyuyor bu bunları?
Bir daha beni aramadın. Ayşe bir daha beni arama dedi bana. Bana dedi bak. Aram iyiydi o kadar.
Bak.
Bir tanıdığımdan duydum. Antalya'ya gittiğini, bugün gidecekmiş.
Ay ben anlamadım anam.
Ama yok, o naz yapıyor abla.
Efendim Şükrancığım, bu ümitsiz aşk için ne diyorsun?
Seda Hanımcığım, artık Ali yoluna bakacak. Yani başkasını bulmuş. Onunla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir yuva kuracak. Ayşe'cim sen de artık çocuklarının başına dön. Annem baban çok iyi bakıyorlardır umuyorum ama bir anneye ihtiyacı var. Anne sevgisine ihtiyacı var onların.
İşte
Artık kes ümidini.
Yok abla, Ali gelecek ben biliyorum.
Ali çocuklarının başına dön deyince o diyor ki demek istedi ki seni çok seviyorum, birlikte olacağız demek istedi diyor.
Evet, evet. Evet Seda Hanımcığım, yani artık gerçekten üzülüyoruz Ayşe'nin durumuna burada.
Ama öyle diyor. Efendim Ahsen.
Ayşe'cim, dünden beri burada yani az kaldı kalp krizi geçireceğim. Vallahi revire falan gideyim dedim.
Yok, Allah korusun, estağfurullah.
Allah. Sayende. Ayşe'cim ne zamana kadar kendini kandıracaksın böyle? Soruyorum ne zamana kadar?
Vallahi inşallah Ali'mi getirtene kadar.
Lütfen evlatlarının yanına git.
Casuslarım sayesinde.
Onların sana ihtiyacı var.
Duydun mu ne dedi?
Casuslarım sayesinde Ali'mi inşallah getirttireceğim.
Ya Ayşe bırak Allah'ını seversen. Bırak yavrum, bırak.
Casusları var Ayşe'nin.
Seni istemeyen bir adama, seni istemeyen bir adama.
Ya o beni seviyor.
Yeter artık kendini kandırmaktan vazgeç.
Ya ben yarın bir gerçeği ortaya çıkaracağım Esra ile ilgili, herkes şok olacak. Bir kızı
Bir şey söyleyeceğim ama bak şimdi sen yanlış.
ayırmış.
Ya Esra'dan sana ne? Ben size ne dedim? Dün bak buradaki arkadaşlarımız da söylediler. Esra olmaz, Fatma olur. Fatma olmaz, Nurdan olur. Nurdan olmaz, ne bileyim Hülya olur. Olur da olur. Ya senin hedefin Esra değil.
Ali beni...
Çünkü neden? Esra senin nikahlı kocanı elinden almıyor. Sen boşanmışsın, aradan zaman geçmiş. Senin buraya gelme sebebin benim kayınvalidem kocamla aramı bozdu. Kocam da kayınvalidemin sözünden çıkmadığı için kocama kendimi ifade etmek istiyorum. Sonradan anladık ki aslında senin anlattığın gibi değil. Senin annen baban da söylediler. Emine Hanım da burada dedi ki sen bunu takıntı yaptın. Bak dünkü VTR'de de söylüyor kadıncağız. Bırak ondan sana koca olmaz derken yani artık o kendi yolunda, sen de kendi yoluna bak diyor Ayşe.
Ben bekleyeceğim abla, Ali gelecek, ben biliyorum. Ali beni seviyormuş, bir şeyler...
Ali seni sevmiş olsaydı burada olurdu.
Nasıl korkutuyorlar? C mi yapıyor?
Yok öyle değil abla.
Ne yapıyorlar? Yok ya.